Çok keyifli bir set gerçekten. Ee, orada Durusu da böyle binlerce, yüzlerce dönüm hakikaten arazide bir atmosfer yaratmış. Çok güzel. Bir de tabii Sinan'ın çok güzel bir özelliği var. Bütün seni de davet ettiler sete diyorum yani.
Sunay'la ha, evet. Yani sette şey, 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 çekimleri görmüyor.
Evet, çekimleri görmeye.
Anladım.
Orada böyle işte askerler, cephe vesaire hepsini çok iyi kurmuş demek istiyoruz. Evet.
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 Nasıl bitiriyoruz?
Buraya gelelim o zaman. Biz de gelelim madem böyle bir geleneksel
Buyurun.
Nasıl bitiriyoruz sevgili
Abi orası
bitirişimiz var ya.
Kıyat?
kalabalık. Girdin oraya şimdi ne yapacağız?
Peki dağıl, dağılır, görüntü dağılmasın diye ya.
Finalde Modern Folk üçlüsünden sevdiğimiz bir Azeri ezgi var.
Final final yapıyoruz.
Bugün ayın üçüdür.
O bizim final şarkımız ya konserlerin.
Evet.
Vallahi. Ben de şuraya piyanonun başına geçeyim.
Onu hep birlikte söyleyelim. Bugün ayın üçüdür de gülüm nanay yardan inay. Bugün ayın üçüdür de gülüm nanay yardan inay. Girme bostan içidir yar, girme bostan içidir. Girme bostan içidir yar, girme bostan içidir. Dudakları bal şeker, dudakları bal şeker. Dili badem içidir yar, dili badem içidir. Dili badem içidir yar, dili badem içi. Kız belin incedir ay ince, leblerin goncadır ay gonca. Kız belin incedir ince, leblerin goncadır gonca. Belin incedir ince, leblerin goncadır gonca. Bugün ayın onudur de gülüm nanay yardan inay. Bugün ayın onudur de gülüm nanay yardan inay. Yüküm buğday unudur yar, yüküm buğday unudur. Yüküm buğday unudur yar, yüküm buğday unudur. Evliye gönül verme, evliye gönül verme. Eve gider unutur yar, eve gider unutur. Eve gider unutur yar, eve gider unutur. Kız belin incedir ay ince, leblerin goncadır ay gonca. Kız belin incedir ince, leblerin goncadır gonca. Belin incedir ince, leblerin goncadır gonca. Kız belin incedir ince, leblerin goncadır gonca.
Ay!
Bravo, bravo arkadaşlar. Çok teşekkürler.
Bu ikinci kuple için özellikle teşekkür ediyorum. Evliye gönül verme, eve
Gönül verme.
Ya tamam, yaktı.
gider unutur. <laughs>
Sen yaktığını zannediyorsun beni ama ben yanmam, ben yanmaya razıyım.
Sen yanmasan ben yanmasam. <laughs> Arkadaşlar ellerinize dilinize sağlık.
Hadi eyvallah.
Harikaydınız.
Çok sağ olun, teşekkür ederiz.